Arkadaşlar herkese merhabalar. Ben İlhan Berat Yılmam. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sizlere birçok konuda videolar yapıyorum ve yapmaya da devam edeceğim. Bugün sizler için hazırlamış olduğum bu videoda Hyperborea kıtası hakkında bilgiler aktaracağım. Birçok videoda Atlantis kıtasından ve Mu kıtasından bahsettim. Ancak bu iki kayıp kıtadan çok daha eski bir kıta olduğundan bahsedilen ve hakkında çok az bilgi bulunan Hyperborea için anlatılanlar gerçekten çok ilginçtir. Adı çok az duyulmuş olmasına rağmen hakkında anlatılanlar gerçekten bizleri düşünmeye sevk etmektedir. Peki Hyperborea kıtası gerçekten var olmuş bir kıta mıdır yoksa bir efsane midir? Kuzey Kutbu'na çok yakın bir yerde var olduğu söylenen ve insanların ilk yaşadığı kıta olduğundan bahsedilen Hyperborea'da yaşananlar, yani yaşanan tufan ya da başka felaketler yüzünden yok oldu da denmektedir. Hyperborea kıtası hakkında ilk bilgiler antik çağlarda yaşamış olan Herodotus Diodorus ve Gaius Plinius Secundus tarafından ortaya atılmıştır. Yani ne güzel isimleri söylemek ya, Plinius Secundus. Neyse. Kıta hakkında çok fazla bilgi yoktur. Ancak efsanesi bol bir kıtadır. Hatta hakkında anlatılanları dinleyince günümüzdeki birçok olayla bağlantılı olduğu bile anlaşılmaktadır. En büyük bağlantısı ise Madame Blavatsky'nin ortaya koymuş olduğu 7 kök soy olayıdır. Bunun da videosunu birinci kanalda ben yaptım biliyorsunuz. Çünkü Madame Blavatsky'ye göre birinci kök soy varlıkları eterik bedene sahip olan varlıklardır. Şimdi isterseniz Hyperborea kıtası hakkında anlatılanlara bir göz atalım. Buzullarla ve dağlarla kaplı olan Hyperborea'da yaşayan insanların şeffaf insanlar olduğu söylenmektedir. Buradaki şeffaf tanımlaması eterik beden anlamını taşımaktadır. Hyperborea kıtası ile hiçbir başka kıtanın ya da toprağın bir bağlantısı yoktur. Ancak adada bulunan bir tünel vasıtası ile Güney Almanya'ya kadar ulaşabildiğinden de bahsedilmektedir. Eğer bahsedilen bu tünel gerçekse o zaman bu tünel bir şekilde denizin altından gitmektedir. Ya da Hollow Earth yani oyuk dünya ile bağlantılıdır. Hyperborea kadınlarının çok güzel olduklarından bahsedilir. Ancak güzelliklerinin yanı sıra Hyperborea kadınlarının çok ama çok büyük bir özelliği bulunmaktadır. Eğer bir ailenin 5. dünyaya gelen kızları olursa bu 5. kız çocuğu çok üstün yeteneklerle doğar ve bu yetenekleri ile Hyperborealılara yol gösterici olur.
Bu nedenle Hyperborealı aileler 5. kız çocukları olsun diye devamlı olarak çocuk sahibi olmak ve 5. kız çocuklarının doğmasını beklerlermiş. Zaman içerisinde buzulların erimesiyle yaşanmaz bir hal alan Hyperborea kıtasındaki Hyperborealılar kıtalarını terk ederek günümüz Avrupa'sı denen topraklara ulaşmak istemişlerdir. Konuya devam etmeden önce isterseniz şu ana kadar neler anlattığımıza kısaca bir göz atalım. Hyperborealıların şeffaf insanlar olduklarını ve tünel sistemlerinden bahsettik. Hani demiştim ya, Hyperborea gerçek midir yoksa efsane midir diye. Efsane ise bile birçok konuyla bağlantısı bulunmaktadır. Mesela şeffaf insanlardan bahsedilmesi bizlere eterik bedenleriyle yaşayan oyuk dünya insanlarını ve tünelleri ile de yine oyuk dünya girişini anımsatmaktadır. Ayrıca Madame Blavatsky'nin birinci kök soy olayıyla eterik beden yani şeffaf insanlar birebir benzerlik göstermektedir. Bildiğiniz üzere daha önceki zamanlarda hazırlamış olduğum videolarda oyuk dünya yani Hollow Earth insanlarının da şeffaf yani eterik bedene sahip olduklarından birçok kere sizlere bahsetmiştim. Günümüzde jeologların yapmış olduğu araştırmalar sonrasında ekvatorla kutupların yer değiştirme olayı kabul gören bir olaydır. Zaten Kuzey Kutbu'nda bulunan fosillerde incir ve hurma gibi sıcak iklimi seven ve sıcak iklimde yetişen meyvelerin fosillerine de rastlanılmıştır. Yani kısaca dünyamız jeolojik bakımından devamlı hareket halindedir. Bu yüzden orada eskiden bir ada ya da bir kıta olması muhtemeldir. Ancak tabii ki bir kanıt değildir. Hyperborealılar hakkında ortaya birçok teori atılmıştır. Bu teorilerden en önemli olanı ise Hyperborealıların Atlantis kıtasına yerleşerek Atlantisliler olarak yaşamalarıdır. Başka bir teoriye göre ise Hyperborea'da yaşayanların insan ırkından olmadığı ve kadim zamanlarda dünya üzerinde bulunan dünya dışı yaşam formları olduğudur. Ancak Hyperborea hakkında ne kadar konuşulursa konuşulsun ya da hakkında ne kadar teori ortaya atılırsa atılsın elle tutulur bir somut kanıt yoktur. Kanıt olmamasına rağmen Hyperborea kıtasında yaşayan insanların olduğunun en büyük savunucuları Antik Yunanlılardır. Yunan mitlerinde sıkça Hyperborealılardan bahsedilir. Mitlerde Hyperborealılar için şeffaf, üstün bilgilere sahip olduğu yazmaktadır. Yine jeologların yapmış olduğu araştırmalar kutup bölgesinin tarih öncesi zamanlarda yaşama uygun olabileceği ortaya atılmıştır.
1938 ve 39 yıllarında Yüzbaşı Richer'in yönettiği bir Alman araştırma grubu 70. paralelin batısından doğusuna doğru uzanan buz duvarları olduğunu ve bu duvarların daha ilerisinde yeşilliklerle kaplı bir bölgenin olduğunu da keşfetmişlerdir. İlk zamanlarda yapılan bu keşife inanılmamıştır. Ancak yıllar sonra 1947'de Amiral Bright ve arkadaşları tarafından da bu bölge keşfedilmiştir. Bulunan bu bölgeye Kraliçe Mary Toprağı adı verilmiştir ve günümüzde bile oraya ulaşmak, yani gitmek imkansızdır. Bazı kişiler çıkıyor Antarktika'ya, Kuzey Kutbu'na, Antarktika diyorlar ama Kuzey Kutbu'na gitmek yasak değildir diyorlar. Arkadaşlar yasaktır. Çok net bir şekilde biliyorum. O bölgelere girmek yasaktır. Aşırı bir şekilde koruma altına alınmış, hatta o bölgenin üzerine denk gelen yolcu uçaklarının bile rota belirlemesine izin verilmemektedir. Söylenen ve yapılan bunca araştırma sonrasında ortaya şu sonuç çıkmaktadır. Bunlardan ilki de Antarktika buzlarının altında bulunan sıcak bir bölümün olduğu, bu yüzden yüzeyde yeşilliklerin olduğudur. Peki bu sıcak bölge nedir? Oyuk dünya mıdır? Olabilir. Bir de biraz önce size anlatmış olduğum yeşilliklerin olduğu bölgeyi sakın düz dünya olayı ile karıştırılmasın. Çünkü bu konunun düz dünyacıların demiş olduğuyla hiç ama hiçbir alakası yoktur. Evet arkadaşlar, sizlere elimden geldiğince hakkında çok fazla bilgi bulunmayan Hyperborea kıtası hakkında bilgiler sunmaya çalıştım. Umarım severek, beğenerek izlemişsinizdir. Elimden geldiğince her konuda seri videolar çekerek açmış olduğum bu kanalı bir ansiklopedi haline getirmek istiyorum. Bu nedenle daha önce yapmış olduğum videoları da bu kanalda sizlerin beğenisine tekrardan sunuyorum. Belki seyretmeyenler, belki atlayanlar vardır diye bir de bütün videoları bir çatı altında toplamak istiyorum. Yeni kanalıma gelen herkese şimdiden çok ama çok teşekkür ediyorum. Gelen arkadaşlar da eğer abone olmadılarsa abone olmayı da isterlerse ve abone olunacak bir kanal olarak benim kanalımı görürlerse çok ama çok teşekkür ederim sizlere. Eğer yapmış olduğum videoları beğeniyorsanız beğenecek likelamayı da, yani beğen tuşuna basmayı da lütfen unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok ama çok iyi bakın. Her zaman için mutlu kalın, sağlıklı kalın, huzurlu kalın, bol paralı kalın. Bunun yanı sırasında istediğiniz her şeye ulaşın arkadaşlar. Hoşça kalın. Arkadaşlar merhaba. Tekrardan merhaba. Ya herkes videonun bittiğini zannetmiş olduğu şu dakikalarda tekrar sizin karşınıza böyle bir çıktım. Ufak bir tanıtım, ufak bir bilgilendirme mesajı olarak çıkmak istedim. Çünkü beni ilk defa takip etmiş olan, ilk defa bu kanalda benimle karşılaşmış olan kişilerin haberinin olmadığını düşünerekten ve haberlerinin olması gerektiğini hissettiğimden dolayı böyle bir şey yapmak durumunda kaldım. Bildiğiniz üzere Ben bir astral seyahat eğitim seti hazırladım arkadaşlar. Eğer astral seyahat yapmakla ilgileniyorsanız ve doğru bir şekilde astral seyahat yapmak istiyorsanız, astral seyahatin ne olduğunu, seviyelerini, astral belayı, astral savunmayı ve birçok özel konu hakkında bilgi sahibi olmak istiyorsanız yapmış olduğum astral eğitim setine bu videonun açıklama kısmında bulunan linkten indirimli olarak ulaşabilir ve astral eğitim setini edinebilirsiniz. Bunun yanı sırasında yakın bir zamanda başka bir eğitim setiyle çok daha farklı, çok daha dikkatinizi çekecek bir eğitim setiyle sizlerin karşınızda olacağım. Şimdiden hepinize, ilgi gösteren herkese çok ama çok teşekkür ediyorum. Sizleri çok seviyorum. Hepiniz sağlıcakla, mutlulukla, huzurla kalın. Hoşça kalın.